Sporx. Galatasaray'ın transferde kod adı Avrupa. Kod adı Avrupa. Galatasaray'da transfer operasyonunun genel adının Avrupa Şampiyonluğu olduğu ifade edildi. Sarı Kırmızılılarda Mauro Icardi, Juan Mata, Lucas Torreira ve Dries Mertens transferlerinin perde arkasındaki dev operasyonun ayrıntılarına ulaşıldı. İşte Sarı Kırmızılılarda kod adı Avrupa olan transfer döneminde yaşananlar. Transferde gövde gösterisi. Süper Lig devi Galatasaray yaz transfer ve tescil döneminde kadrosuna yıldız isimleri dahil etti. Sarı Kırmızılıların bu süreçte en yüksek bonservis bedeli ödediği isimler Lucas Torreira ile Yusuf Demir oldu. Galatasaray'da orta saha kurgusuna Fredrik Midtsjø ile Sergio Oliveira gibi kariyerli isimler dahil edildi. Sarı Kırmızılılar savunma hattına Abdülkerim Bardakçı, Leo Dubois ve Matias Ross gibi tecrübeli oyuncuların yanı sıra geleceğe yatırım hamlesi olarak Kazımcan Karataş'ı kadrosuna kattı. Asıl bombalar hücum hattında patladı. Süper Lig devinde asıl bombalar hücum hattında patladı. Benfica'dan Haris Seferovic satın alma opsiyonuyla birlikte sezon sonuna kadar kiralandı. Sarı Kırmızılılar, İsviçreli golcü için 1 milyon euro kiralama bedeli ödedi. Napoli'den ayrılan Dries Mertens ile 1+1 yıllık anlaşma imzalandı. Manchester United ile sözleşmesi biten Juan Mata da transferin son gününde Sarı Kırmızılılarla el sıkıştı. Süper Lig devinde kurmaylar Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'yi sezon sonuna kadar kiraladı. Galatasaray'da son olarak kanat transferinde Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'le forma rekabetine girecek Milot Rashica imza attı. Marcao'ya dev bonservis. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon dikkat çeken Marcão, Sevilla'nın yolunu tuttu. Brezilyalı savunmacı için La Liga ekibi 12 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Sarı Kırmızılılar, Emre Akbaba'nın Adana Demirspor'a satışından 500 bin euro gelir elde etti. Mostafa Mohamed satın alma opsiyonuyla birlikte Nantes'a kiralandı. Satın alma opsiyonuyla birlikte takımdan ayrılan bir diğer isim Olimpiu Morutan oldu. Valentine Ozornwafor'un sözleşmesinde yer alan 100 bin euroluk satın alma opsiyonunu Charleroi devreye soktu. Bazı isimlerle yollar ayrıldı. Süper Lig devinde takımda düşünülmeyen Omar Elabdellaoui, Mbaye Diagne, Ömer Bayram, Aytaç Kara ve Jesse Sekidika ile yollar ayrıldı. Sarı Kırmızılılar tecrübeli oyuncuların sözleşmesini feshetti. Galatasaray'da bu sezon forma şansı bulması zor olan Alexandru Cicaldau, Taylan Antalyalı, Emre Kılınç, Christian Luyindama ve Alpaslan Öztürk'le kiralık olarak vedalaşıldı. Önemli isimler için WhatsApp grubu. Galatasaray'da kurmaylar transfer döneminde Avrupa'da adından söz ettiren bu isimler için ciddi bir çalışma gerçekleştirdi. Önemli transferler için WhatsApp grupları oluşturan Sarı Kırmızılılarda, bunlara çeşitli adlar verildi. Örneğin, Dries Mertens transferi için oluşturulan gruba, Gheorghe Hagi'nin isminin verildiği ortaya çıktı. Avrupa Şampiyonluğu arzusu. Başkanlığa Dursun Özbek'in gelmesinden sonra futbolu Erden Timur'a emanet eden Sarı Kırmızılılarda 13 transfer yapılırken, operasyonun motivasyon kaynağının, yeniden Avrupa Şampiyonluğu yaşama arzusu olduğu bildirildi.
Bu sene ligde mutlu sona ulaşıp önümüzdeki yıldan itibaren Avrupa'da kupa kaldırmak isteyen Galatasaray yönetiminin, sözleşmelerdeki opsiyon maddelerini de bu nedenle koydukları dile getirildi. Takımın yıllık bütçesi indi. Sarı Kırmızılılar, gerçekleştirdikleri 13 transfer için bonservis ve kiralama bedeli olarak toplamda 23,7 milyon euro harcadı. Sarı Kırmızılılar, kiralık olarak sadece Seferovic için 1 milyon euro ödeyecek. Icardi, Mertens, Mata, Torreira, Oliveira, Seferovic, Dubois, Midjö, Yusuf Demir, Rashica, Abdülkerim, Ross, Kazımcan ile kadrosunu takviye eden Aslan'ın takım değeri de geçen sezona göre yaklaşık 60 milyon euro artarak 158 milyon euroya yükseldi. Buna karşın takımın yıllık bütçesi 32,4 milyon eurodan 30,9 milyon euroya indi. Icardi ve Mata yok. Galatasaray'ın son transferlerinden Icardi ile Mata, fiziksel olarak hazır olmadıkları için Kasımpaşa maçında forma giyemeyecek. Sarı Kırmızılılarda Yusuf Demir, Ross ve Rashica ise bugünkü kadroda yer alacak. Bu oyuncular maçın gidişatına göre teknik direktör Okan Buruk tarafından sahaya sürülecek. Milliyet. Fanatik. İki yıldıza verilecek zam belli oldu. Süper Lig'de yeni sezon için yıldız transferleri bir bir açıklayan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar kadrosuna birçok ismi kazandırırken, kadroda bulunan oyuncular için de bir hamle yaptı. Cimbom, kadrosunda bulunan iki yıldızının garanti ücretlerinde düzeltmeye gidecek. İşte yıldız isimlerin kazanacağı yeni rakamlar. Spor Toto Süper Lig'de yeni sezona bomba transferler yaparak başlayan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sabah. Sarı Kırmızılılar, transferleri art arda açıklarken, son olarak yapılan Icardi ve Juan Mata transferleri büyük ses getirdi. Aslan kadrosuna birçok ismi kazandırırken, kadroda bulunan oyuncular için de bir hamle yaptı. Cimbom, kadrosunda bulunan iki yıldızının garanti ücretlerinde düzeltmeye gidecek. İşte detaylar. Boey için Rennes 285 bin euro bonus. Geçen sezon Rennes'ten 1 milyon 150 bin euroya bonservisi alınan Sacha Boey'in sözleşmesindeki bonus devreye giriyor. Bu akşamki Kasımpaşa maçıyla 25. kez sarı kırmızılı formayı giymeye hazırlanan Boey için Fransızlara 285 bin euro ek ödeme yapılacak. 21 yaşındaki sağ bekin 50 ve 75. maçlara da özel bonusu bulunuyor. Abdülkerim yoksa Emin Bayram var. Gaziantep maçında kırmızı kart gören Abdülkerim Bardakçı, Kasımpaşa deplasmanında cezalı olduğu için forma giyemeyecek. Bu oyuncunun yokluğunda Emin Bayram görev yapacak. Genç stoper, Gaziantep karşılaşmasının ikinci yarısında bulduğu şansı iyi değerlendirmiş ve Okan Buruk'un gözüne girmeyi başarmıştı. Yunus ve Kerem'e zam. Yılda 80 bin euro ile Galatasaray'ın en az kazanan futbolcusu olan Yunus Akgün'ün 2024'te bitecek sözleşmesini 2027'ye kadar uzatmaya hazırlanan Galatasaray, genç yeteneğe yıllık 12-13 milyon TL bütçe ayırdı.
Cimbom'da Yunus'tan sonra Kerem Aktürkoğlu'nun garanti maaşında iyileştirme yapılacak. Kerem'in ücreti de aynı seviyeye çıkarılacak. Sarı Kırmızılı yetkililer, Ocak ayında satılmaması halinde 1 milyon euro alan Victor Nelsson'un ücretini de yükseltecek. 480 bin euroya oynayan Sacha Boey ise formunu koruması durumunda yönetim tarafından ödüllendirilecek. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.